Merhaba arkadaşlar.
Ay kafan mı düşüyor senin?
Şimdi size kedimi tanıtacağım.
Kafan düşüyor senin.
Aşkım dur 2 dakika. Aşkım, aşkım. Şimdi bakın şöyle inceleyin. Bakın çok tatlı, kar gibi beyaz. Ben ona aslında bu pamuk diyecek, boncuk diyecektim ama kar gibi beyaz olduğu için Kartopu adını verdim. Yani kedileri asla dövmemeliyiz. Kedilerin de bir canı vardır. Siz de bunu biliyorsunuz. Belki bilmeyen kişiler varsa yani kedileri dövmesinler. İşte kedileri seversiniz. Bakın arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Şöyle kalkıyorum. Masaya koyuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bakın nasıl da bana geliyor. Çünkü onu bir şöyle koy arkadaşlar, durun yerinde.
Ay senin kafan mı düşüyor?
Şimdi ben buraya elimi koydum. Şimdi bakın beni arıyor. İçinden beni arıyor. Mırr diyor ya kediler, mırr der. Şimdi kardeşime geçelim. Siz kardeşime bakın. Ben de kedimi sağlık. Ay kedinin cinsiyetini yapmayı unuttum. Şunu sonlandırmadan önce kedimin cinsiyeti kız. Ustasının cinsiyetini söylemeyi unuttum.
Kedimin adı Gel Gider. Kebabımdan yiyek mi kedimin adı? <laughs> Şaka şaka. Şaka şaka arkadaşlar. Pamuk pamuk.
Seninkinin adı şey değil miydi? Tom.
Erkek kız olduğu için erkek olduğu için ben
Ne erkeği?
Pamuk koydum. Pamuk. Yani şöyle kedileri elinizle tayı. Yani canları acımıyor yani. Böyle taymış oluyorsunuz.
Böyle yap Mustafa. Ala kazandı örümcek mi var senin?